Fatih bize bir deney yapıyor şimdi. Hay sihir yapıyor, sihir.
Elimizde bir 50 lira var.
Bunu baş parmağında havada tutacak.
Bu 50 lirayı iki parmağımızın arasında nasıl tutacağız?
Evet, havada tutacağız.
Nasıl tutacağız? Bunu biz nasıl katlıyorduk?
Düşürmeden. Katla kafana göre takıl ya.
Şöyle mi katlıyorduk? Yok böyle.
Yani onun bir özelliği yok. Parayı göster. Yani para olduğunu, elinde başka paradan başka bir şey olmadığını gösteriyorsun.
Şöyle parayı iki tane çeviriyoruz.
Para yok elinde işte.
Paramızı çeviriyoruz ve paramızı görüyoruz ne olduğunu. Sonra bunu üçe katlıyoruz.
Evet, para işte. Katla.
Bakalım katlanacak mı?
Çüş. <laughs> Tabii katlanıyor da sen beceremiyorsun.
Para çok küçük. Para katlanmıyor. Şöyle katladık paramızı. Üçe katladık.
Hepinize kocaman bir merhaba.
Bakıyor musun Deniz Hanım?
Hepimiz için çok özel bir gün.
Deniz Hanım. Bak şöyle üçe katlıyoruz. Sonra iki tarafından tutuyoruz. İyice konsantre olacağız.
Ama maalesef bu yıl 23 Nisan'ı sağlığımız için evimizde geçireceğiz.
Ve parayı böyle yere düşürmeden tutacağız.
Bakayım arada üst parmaklarını kaldır. Müdahale var mı bakalım.
Hiçbir müdahale yok. Gördüğünüz gibi teknolojik.
Şimdi bir parayı Deniz'e ver bakalım.
Tamamen duygusal. Efendim?
Bir de Deniz yapsın. Ver parayı Deniz'e.
Bir de parayı Deniz'e verelim. Al kızım sen yap bir de.
Güzel mi güzel etkinlikler hazırladık. Oyunlar, Şarkılar, danslar,
Arkada.
Olmuyor.